Selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün incir tatlısı yapacağız. İncirlerimi böyle dizdim. Sapları üstte kalacak şekilde. Sıcak su ekleyeceğim. 20 dakika bekleteceğim ben. Yumuşasın diye. Sıcak suyunu ekledim. Üstüne geçecek şekilde beklemesi gerekiyor. Evet. Ve 20 dakika bekleyeceğiz. Suyunu indirdik biz. Şöyle saplarını ayırıyorum. Şöyle yuvarlak yapıyorum ben. İçine bir tane ceviz koyuyorum. Şöyle. Şöyle sıralayacağım şimdi. Şöyle şu sapları alıyoruz. Şöyle yuvarlıyorum. Bir tane cevizi içine böyle koyuyorum. Evet. Sıcak suda beklediği için yumuşadı, gayet güzel yumuşadı. Şu çanak şeklinde yapıyoruz. Saplarını ayırdıktan sonra harika oluyor. Cevizi de koyuyoruz böyle. Sıralıyoruz böyle. Harika duruyor şöyle. Sonuncuyu yapıyoruz. Şöyle sırayla. Harika durdular. Çok güzel oldu. Bir su bardağı toz şekerimizi üstünden gezdiriyoruz böyle. Kaynatacağız. Ocağa alıyoruz şimdi. 2 su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Kısık ateş ilk başta kaynayıncaya kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşte pişireceğiz. Kıvamını alıncaya kadar. Şöyle şerbetini de üstüne gezdirdik. Tereyağı kızdırıp üstüne geçireceğim. Ondan sonra yemeğe hazır olacak. Kızdırılmış tereyağımızı üstüne gezdiriyoruz. Lezzet versin diye. Evet arkadaşlar, incir tatlımız oldu. Çok da güzel görünüyor. YouTube kanalıma abone olursanız, beğeni, emoji atarsanız çok sevinirim. Herkese afiyet olsun. Çok teşekkür ederim.